Hilal Altınbilek, 11 Şubat 1991 tarihinde Özdemir Altınbilek, Mehtap Elmaslı çiftinin kızı olarak İzmir'de Kosova kökenli bir ailede doğdu. İlkokuldan itibaren tiyatro ile ilgilendi. Liseyi İzmir Anadolu Dış Ticaret Meslek Lisesi'nde okudu. Rönesans Ajans'ın düzenlediği Miss and Mr. Model mankenlik yarışmasında fotomodel seçildi. Ege Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde okuduğu yıllarda oyunculuğa başladı. 2009-2010 yılları arasında İstanbul'daki Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde Çağdaş Drama Topluluğu ve Ali Haydar Elçığ'dan oyunculuk eğitimi aldı. İlk oyunculuk deneyimini 2011 yılında Fox'ta yayımlanan Derin Sular adlı günlük dizide İrem karakteriyle yaşadı. 2013 yılında yine aynı kanalda yayımlanmaya başlayan ve 2016 yılında sona eren Karagül dizisinde Özlem Şamverdi karakterini canlandırdı. 2016 yılında Kanal D'de yayımlanan Hayatımın Aşkı adlı dizide Nil adlı karakteri canlandırdı. Daha sonra 2018-2022 yılları arasında ATV'de yayımlanan Bir Zamanlar Çukurova adlı televizyon dizisinde Züleyha Yaman karakterini canlandırdı. Bu rol uluslararası alanda ona geniş bir hayran kitlesi kazandırdı ve kariyerinde önemli bir dönüm noktası oldu. Aynı yıl Çağan Irmak'ın yönetmenlik ve senaristliğini üstlendiği Çocuklar Sana Emanet adlı dram gerilim türündeki sinema filminde Yeşil rolünü canlandırarak Engin Akyürek ile başrolde yer aldı. Son olarak ise 2023-2024 yılları arasında Fox'ta yayımlanan Şahane Hayatım adlı dizide Şebnem Arda karakterine hayat verdi. Zaman zaman reklam projelerinde de yer alan ve kariyeri boyunca çeşitli ödüllere layık görülen Hilal Altınbilek, yeni projelerde yer almaya devam etmektedir. Anne tarafından Yugoslavya göçmeni kökenli olan İzmirli oyuncu Kova burcundandır. Hilal Altınbilek, estetik operasyonlarıyla ilgili sıkça gündeme geliyor. Eski hali ile şimdiki hali arasında büyük farklar bulunan oyuncu, bu değişimin 10 yıl gibi bir sürede gerçekleştiğini ve bu süre zarfında kilo verdiğini söylemiştir. Estetikli haliyle ilgili kendisine yapılan yorumlara karşılık olarak doğal güzelliğini korumaya çalıştığını ve sadece minimal müdahaleler yaptırdığını belirtmiştir. Bir röportajında burnuna ve dişlerine estetik ameliyatı yaptırdığını dile getiren Hilal Altınbilek, 1,75 metre boyundadır ve 55 kilodur. Menajeri Ayça Kardeş'tir. Bu videonun hazırlandığı sırada Twitter hesabında 17.300 takipçisi, Instagram hesabında ise 1 milyon 600 bin takipçisi bulunmaktadır.